Merhabalar efendim. Allahu Teala'nın arslanı olan Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i affetmek istemeyseydi Ramazan-ı Şerif'i yaratmazdı. Ramazan-ı Şerif'in her günü af ve mağfiret günü buyuruyor. İki kardeş varmış. Bu iki kardeşten birisi harpte şehit düşmüş. Diğer kardeş ise üç sene sonra yatağında vefat etmiş. Zamanın Evliyaullah'ı kabrine girip teveccühte bulunuyor. Bir bakıyor ki bu iki kardeşten üç sene sonra yatağında vefat eden çok daha yüksek makamda ve derecede. Allah Allah diyor, Ya Rabbi bunun sebebi hikmeti ne ola ki? Sonra kalbine ilham ediliyor ki o üç sene sonra yatağında vefat eden zat üç Ramazan-ı Şerif oruç tuttu. Üç Ramazan-ı Şerif. Ve bununla beraber her gün beş vakit namaz kılıyordu. Bir sene yaklaşık bin gün eder. Üç tane efendim beş vakit namaz kıldığı zaman beş tane bin, beş bin vakit. Beş bin vakit de farz namazı kılmış. Dolayısıyla beş bin vakit farz namazının sevabı ve üç tane de Ramazan-ı Şerif orucunun sevabı yaptığı hizmetlere eklenince yatağında öldüğü halde harpte şehit düşen, harpte şehit olan o kardeşinden daha yüksek mertebeye ve makama erişmiş. İşte Ramazan-ı Şerif'in ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar bu ümmeti Muhammed için fırsat günleri olduğunu buradan anlamamız lazım.